İyi günler. Bugün 11 Mayıs 2015 Pazartesi. İşte günün başlıkları. Akit, dine saldıran HDP eriyor. HDP'nin Kabe'ye, Kudüs'e, hadis-i şerife saldırıları, din dersine karşı çıkması, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kapatılmasını vaat etmesi, çarşaf üzerinden İslam'a hakaret eylemleri partiyi eritti. Akşam domuz yerken Diyanet'e veto. HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın gerçek yüzünü Alman gazeteci yazdı. Kahvaltıda domuz pastırmalı sandviçini yerken Diyanet ve ordunun kaldırılmasını istiyordu. Güneş, Demirtaş'ın eli Kemal'in cebinde. Selahattin Demirtaş'ın Alevi adaylarına verdiği, cemevlerini yakın markacı alın talimatının ardından HDP'li adaylardan Türk siyasi tarihinde eşine rastlanmayacak vaatler gelmeye başladı. HDP'li bir milletvekili adayı bize oy verin, Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapalım dedi. Habertürk, beyninizi okuyacaklar. Amerikalı şirket garanti verdi. Tam kapasiteli düşünce okuma teknolojisi 2 yıl sonra tamam. Hürriyet, taziye yok. 12 Eylül darbesinin mimarı 7. Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in ölümü sonrası devletin zirvesinden başsağlığı ve taziye mesajı gelmedi. Milli Gazete, bir AKP'li vekilden Erbakan itirafı. Bizim 12 yılımız hocanın 12 ayı etmiyor. Geçen meclis kulislerinde yeni bir vekille tanıştık. Orta Anadolu'dan selametçi, refahçı ve faziletçi. Ama tamamlayamamış, saadetli olamamış. Milli Gazete deyince söz Erbakan hocadan açıldı haliyle. Şimdiye kadar Erbakan deyince hürmetle bahsetmeye kimseye rastlamadık. Ama bu kez o vekil ne dese iyi. Erbakan Hoca 12 ay iktidarda kaldı. Neler yaptığını gördük. Bizim gibi 12 yıl tek başına iktidarda kalsaydı acaba bugün Türkiye hangi noktaya varmıştı? Milliyet, resmi tören Genelkurmay'da. Evren'in ailesi meclisten uğurlanmasını istemedi. Kenan Evren'in cenazesi Genelkurmay'da yapılacak törenden sonra Bilkent'teki Akseki Camii'nde uğurlanarak devlet mezarlığına defnedilecek. Posta, meğer vedaymış. Efe Güngör dün Ataşehir'deki evlerinde annesi Sibel Güngör, babası Sami Güngör ve abi Selim Güngör'le kahvaltı etti. Annesine hediyesini verip anneler gününü kutlayan Efe Güngör, ben biraz dışarı çıkayım dedi. Tutkunu olduğu motosikletine atladı ve arkadaşlarının yanına gitmek üzere yola çıktı. D100 Karayolu Ataşehir kavşağında bir otomobille çarpıştı. Efe Güngör çarpışmanın etkisiyle metrelerce sürüklendi ve başında kask olmasına rağmen öldü. Polis ailenin evine gidip oğlunuz kaza geçirdi, kolu zedelendi hastanede. Siz gelip motosikleti alın dedi. Baba, anne ve abi olay yerine gittiğinde polisler başınız sağ olsun diyerek gerçeği söyleyince aile yıkıldı. Efe'nin anneler günü kutlaması en acı vedaya dönüştü. Sabah seçime paralel sabotaj planı. Son iki seçimde umduğunu bulamayan paralel yapının 7 Haziran seçimini muhalefet partileri üzerinden sabote etme planı açığa çıktı. Star, Süleyman Şah kucaklaşması. Başbakan Davutoğlu dünyanın kıskandığı operasyonla Eşme'ye taşınan Süleyman Şah Türbesi'ni ziyaret ederek Eşmelilerle kucaklaştı. Davutoğlu, başbakan olarak ziyaretimiz tarihe geçti ama CHP'nin yalanları, vaatleri de tarihe gömüldü dedi. Takvim, dümene bak. Paralel çete TÜBİTAK'a ait Marmara Araştırma Gemisi'nin dümenine geçti. İstanbul'daki Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık Ofisi ile İmralı Adası'nı dinledi.
Türkiye, kuru sıkı atmakla devlet yönetilmez. Almanya ve Belçika'da Türklerle hasret gideren Erdoğan uçuk vaatlere gönderme yaptı. Vatan, aile böyle istedi. Kenan Evren 3 kızının isteği üzerine yarın devlet mezarlığında defnedilecek. Aile mecliste de tören istemedi. Resmi uğurlama genelkurmayda olacak. Ve Yeni Şafak, en büyük edepsizlik. Davutoğlu, HDP eş başkanı Demirtaş'ın meydanlarda Diyanet İşleri Başkanı'nı yuhalatmasına yapılabilecek en büyük edepsizlik. Bu yolla da zaten maskeleri iniyor sözleriyle tepki gösterdi.